Bir çevrim içi işletmeyi yönetmek ve eBay, Amazon ve Shopify gibi birden fazla e-ticaret platformunda satış yapmak oldukça zorlu olabilir. Ürün yüklemek, envanter güncellemek ve siparişleri ayrı ayrı işlemek zamanınızı ve kaynaklarınızı tüketir. Aynı ürünleri birden fazla kanalda satarken stok yenilemeleri ve gönderi durumlarını takip etmek karmaşık bir hale gelir. Gönderiler, ödemeler ve müşteri detayları arasında sürekli sekmeler arasında geçiş mi yapıyorsunuz? Yoruldunuz mu? Stegback ile tanışın, e-ticaret operasyonlarının geleceği. Bu hepsi bir arada platform, yalnızca merkezi yönetimi parmaklarınızın ucuna getirmekle kalmaz, aynı zamanda e-ticaret zorluklarınızı düzenli bir başarıya dönüştürür. Neden Stegback? Envanter yönetimi. Düşük stok seviyelerinden haberdar olursunuz. Bu sayede daha iyi plan yapabilir ve en çok satan ürünlerinizin asla tükenmemesini sağlayabilirsiniz. Bir kanalda yapılan bir satın alma, tüm platformlarda stok seviyelerini otomatik olarak günceller, böylece sipariş ve üretim yönetimini kolaylaştırır. Kolay sipariş yönetimi. Siparişleri kolayca takip edin ve yönetin. Bir tıklamayla fatura oluşturma, çevrim dışı sipariş ekleme gibi işlemler, güçlü sipariş yönetim sistemimiz sayesinde her şeyi yerleştirmeden teslimata kadar kolaylaştırır, zaman kazandırır ve hataları azaltır. Pazar yeri entegrasyonu. Tüm satış kanallarınızda görselleri, açıklamaları, gönderi detaylarını ve daha fazlasını kolayca güncelleyin. Stegback, Amazon, eBay ve diğer büyük pazar yerleriyle sorunsuz entegrasyon sunar, böylece satış fırsatlarınızı zahmetsizce genişletebilirsiniz. Gelişmiş raporlama ve uyarılar. Finansmanınızın kontrolünü elinizde tutun, kolay ödeme işlemleri, detaylı analizler ve kar takibiyle. Günlük raporlar ve e-posta veya WhatsApp üzerinden gelen uyarılarla sipariş karşılama risklerini en aza indirin ve zamanında harekete geçin. Kapsamlı destek sistemi. Biletleri günlük olarak izleyin, gecikmiş siparişler için uyarılar alın ve müşteri sorularını kolayca çözün. Geniş bilgi tabanımız ve özel biletleme sistemimiz, işinizin sorunsuz bir şekilde devam etmesini sağlar. Lojistik düzenlendi. A P I entegrasyonu sayesinde e-postaları, teslimat güncellemelerini ve A P I ile Stegback üzerinden pazar yeri takip kimlikleriyle otomatik etiket oluşturmayı yönetin. Müşterilerinizin teslimatlarının ne zaman geleceğini bilmelerini sağlamak için nakliye taşıyıcılarıyla sorunsuz entegrasyonun keyfini çıkarın. Aylık yaklaşık on beş bin siparişi yönetmekten elli milyon euro satışa ulaşmaya kadar, Stegback işletmeleri iki bin yirmi dörtte yetmiş beş milyon euroluk bir promosyona yönlendiriyor. Başarılı işletmelerin arasına katılın ve e-ticaret oyununuzu bir üst seviyeye taşıyın. E-ticaret devrimine katılın. Bugün Stegback'i ziyaret edin ve iş operasyonlarınızı dönüştürün.